Evet, videomuz kaldığı yerden devam ediyoruz. Ordu ili Perşembe ilçesi, hatırlatmak için söylüyorum. Çaytepe Mahallesi Kavra mevkiinde, denizin kenarında biliyorsunuz, göstermiştim. Kaldığım yerden devam ediyorum. Üzüm asmaları, burada kivi asmaları, bakın tarla olarak kullanılmış pancarlar falan var. Sınırımız burası. Diğer sınırımız da burası. Görüyor musunuz? Bahçe, fındıklık her taraf. Elma ağaçlarımız var. Eğimi görüyorsunuz. Eğim yok derece kadar az. %20 eğim, %25, taş çatısının %30. Eğim yok yani bahçede. Çok güzel. Doğal taşlar. Bahçemizin sınırı üst tarafı. Evet, bahçemizin üst tarafı da burası. Sınırımız burası. Şu evin hizasından, şuradan, buradan deniz kenarı orasıydı. Bakın kulübe, ana yol. Az ilerisi Yason Burnu. Gördüğünüz gibi muhteşem bir yer. Hem yolun kenarı hem denizin kenarı. Yani yatırımlık muhteşem bir yer. Kaçırmanızı tavsiye etmem. Telefon numaram 542 416 06 56. Burayı satıyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.